Merhaba arkadaşlar.
Neredesin?
<laughs> Bir iki sesi geldi bilmiyorum da. Bugün Arda ile H1Z1 çekeceğiz. Neredesin Arda?
Takip ediyorum seni. Yani arkandayım.
Aha tamam.
Gördün mü beni?
Allah ben neler yapıyorum.
Gördün mü beni?
Benim adamım durdu gitmiyor.
Nasıl durdu ki? Geliyorum.
Adam yere iniyor. Arda!
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Adam gitmiyor lan.
Aynen bazen havada asılı kalıyor.
Oğlum bu ne? Adam aşağı iniyor.
Orman ortasına düşeceğiz ya.
Aynen. Bok yedik. Ya.
Dur gel şuraya da ben oyunu aşağı almam lazım.
Bir dakika dur. Niye?
Haritayı aç.
Abi şu oyunun bir tane özelliğini kıssam alta alır mı acaba ya? Render distance'ı kısayım dur. İnşallah almaz. Oh. Almadı.
Position'da ne yazıyor?
Position'da D7 yazıyor. Oyunu inşallah çekiyordur ya. Ne yapıyorsun Arda?
Gel böyle. Takip ediyor musun?
Ediyorum. Oyunda kasıyormuş gibi görünmüyordur inşallah.
Bakayım. Normal görünüyor.
Ne yapıyorsun lan? Michael Jackson gibi yan yan yürüyorsun.
Sana bakıyorum.
Vurayım mı lan? Vurayım mı?
Vurma abi. Vurma.
Oğlum millet ağır bilmem ne bir sürü silah toplamış. Biz ormanda mal gibi koşuyoruz. Kırmızı başlıklı kıza döndük.
Çünkü
Mal gibi düştüm ben altta.
sen havada asılı kaldın.
Ben böyle F11'e falan böyle oyunu bir şey videoyu başlamak için basınca delirdi benim şey. Oyun.
Havada asılı kalıyordun.
102 insan kalmış daha. Daha bayağı var. Normalde beyler arkadaşlar normalde girdiğimizde 60-50 insan oluyor. Aha adam AK-47 ile 2 kişi öldürüyor. Öldürdü. Aynı adam la o. Lanet olsun arkadaşlar. Bu arada rekabetçi çekebiliriz bir gün. Bilmiyorum bugün ya da bir gün. Mal mal yürüyoruz ya. Beyler sıkılacaksanız ileri alın. İzleyen varsa 20-30 kişi izlerse ileri alın. Mal gibi bizim yüzü şey yaptığımızı beklemeyin de. Lanet olsun. Lanet olsun. C7'ye gidiyoruz şu an. Ne yapıyorsun lan? Şapkanı beğendim kanka. Skin gloves. Hepli yapak. Şunu da giyelim.
Giydik mi lan? Bir dakika. Arda beni bekle. Aa, kaçma.
Zıplayayım mı lan?
Ha?
Umut peşini vurma.
Vururum ama ha. Abi nerede ne yaptık biz ya? Bir yere girek de şey yap. Girek yalnız. Kürt oyun mu? Buradan Kürtlere laf etmiyoruz şimdi, mal gibi bir tane birisi çıkar. <laughs> Alta küfür eder.
<laughs>
Mal gibi koşuyoruz ya. Lanet olsun. Adamın yürüdükçe şeyi mi yırtılıyor la benim adamın? Yürüdükçe teni gözüküyor, yırtılıyor herhalde.
Öyle bir şey yok.
Bende var, videoyu yüklersem izlersin. Bak şu an görünüyor. Adamın yırtık ya.
Yoktur.
Bu adam patlak beyler. Düzgün bir adam değil bu.
Hayda.
<laughs> Bu adam bitmiş. Patlak, düzgün çıkmadı ya. Aha yollara geldik. Macera başlıyor. Hava korsanlarıyla savaşacağız. Savaşalım. Arda yo, ne yapıyorsun çimenle? İşiyor mu orada?
Şeye baktım ya. Gazı salgıladılar.
Salgıladı mı? Bizim daha elimizde bir şey yok.
Aha.
Ne oldu? Aha kötü haber beyler.
Hayır. Silah bulup SE'ye doğru koşacağız.
S E nere?
Hadi gel şuradan silah bulalım.
Nereden biliyorsun lan silahın nerede olduğunu?
Burada bir şeyler yok. Burada varsa inşallah vardır.
Oo burada vardır.
Yoksa bir
Burada vardır ya. Şurada vardır bence. Birileri toplamamışsa.
hiçbir bok yok.
Bir bok yok. Odun alalım, millete öyle vuralım.
Aha çanta var.
Ya çantayı ne yapayım? Dur şu render distance şey yapayım. Da millet güzel görsün.
Gel bir de şuraya bakalım.
Adam elini şey almış, kovalıyor Köksal Baba.
<laughs>
<laughs> Köksal Baba.
Bilemedim.
Şurada vardır ya. Biri pusmamıştır inşallah. Normalde millet pusuyordu diye biliyorum.
Buraya da bakalım sonra şeye doğru koşalım.
Ben
Burada silah var, sen al bunu.
alıyorum hemen.
Aha ben burada R15 buldum.
Ya ballı köpek ya. Molotof'u alacağım. Dur backpack'i de alacağım.
Molotof'la çanta var.
First aid kit'i de alayım.
Yine bir şeyler bulduk ha.
Hadi gel. Koşmaya devam. Böyle koşacağım.
Koşalım çeşmeye. Dur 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 dur. Gitmez. Oğlum nasıl koşuyoruz ha? Bildiğim böyle Michael Jackson. Oha, adamın ayakları çıplak benim. Ah! Atmıştım ya şeyi. Şunları giyeceğim diye. Dur giymeye çalışayım.
Ayakkabı yokken giyemezsin. Hadi gel.
Var oğlum benim ayakkabım. Ya sıçayım, adamın ayakları çıplak, bir şey batacak ayağına ya.
Hadi. 3 dakikamız var.
Şunlar yeter bize. Fem fem.
Cıbıldak cıbıldak ses çıkıyor sen. <laughs>
Adının kafasına vuruyorum beyler. Bakıyor yan yan.
Koş hadi koş.
Alta basarsanız böyle değişmeden rotanız etrafınıza bakabiliyorsunuz. Bu da Arda arkadaşımızdan mükemmel bilgiler. Sivri zeka Arda'dan.
Nefes alamıyorum.
Doğru yerin yöne gidiyoruz değil mi?
Evet.
Sen artık anlıyorsun. Oha, çalılardan ayağıma bir şey batacak.
Hadi koş. Sen niye hep böyle geride kalıyorsun ya?
Çünkü durdum bir ara seni vuracağım diye.
Shift'e basmıyor mu?
<laughs> Basıyorum. Elimi şey alayım böyle koş. Oyun koşma videosu oldu ya. Birilerini bulak da. İnşallah kaydediyordur ya. Zaten kaydetmiyorsa millet bunu <laughs> göremeyecek.
55 kişi var. Position'da ne yazıyor?
C7. Benim adam yoruldu herhalde.
Koş hadi koş. Neredesin lan?
Koşuyorum, bekle biraz, geliyorum. Önden yardırmışsın, gel diyorsun bana. Adam ne kadar fit ya. Koşuyor. Oğlum daha ne kadar gideceğiz? Arabamız olsaydı yardırırdık. Oğlum ATM'ye binmiştik ya, hatırlıyorsun değil mi?
ATM mi?
Evet, ATV değil mi? Doğru.
ATV.
Tamam lan bir harfle. Oğlum ne kadar daha şey olacak?
ATV.
Çalılıklardan slalom yapalım dur. Slalom keyifli. Hop, zikzak.
Koş hadi koş.
Zikzak yaparak koş oğlum, koş.
60 saniye kaldı.
Vuramasınlar seni. Allah. Kim vurdu lan?
<laughs> Ben yaptım.
<laughs> Ben de biri vuruyor sandım.
Ben
First person.
bilerek yapmıştım.
Molotof atayım mı?
Hadi.
Adam molotof atayım mı?
Niye sen PKK'lı mısın?
<laughs> Ben buraya daha önce gelmiştik değil mi böyle bir yere?
30 saniye var, koş.
Allah, yakın mıyız peki? Güvenli bölgeye.
E.
Allah'ım lütfen ölmeyelim, bu video burada bitmesin.
Tepe, bu tepeyi aşmamız lazım.
Bitmesin. Ha? 10 saniye var.
Bu tepeyi aşmamız lazım.
<laughs> Arda var ya ceylan gibi sekiyor ha. Ben ya da ölsek de atacağım. Eğer toksik gazdan ölürsek videonun adı toksik gaz mağdurları olacak. <laughs> Oha, güneşe doğru koşuyoruz.
Aynen.
Manzara güzel. Allah belan düşüyordum.
Geliyor mu?
Geliyorum. Açtık herhalde ya. Güneşe varacağız oğlum, yeter artık.
Bunun da inişi var.
Yutkunma sesleri gelebilir. <laughs> Ha?
Daha bunun inişi var.
İneceğiz, daha nereye gideceğiz? Abi şu toksik gaz olmasa var ya, ama milleti bir araya topluyor, oyunun bitmesini sağlıyor. O anlamda şey, akıllıca biraz. Akıllıca adamlar düşünmüş, beyin bedava. Bedava ya, bedava. Bıktım ya. Koşmak istemiyorum.
Koşuyor mu?
Koşuyorum tabii, ne yapayım, duracaksın mı? Yakın mıyız, emin misin?
Yani az kaldı.
5 saniye kaldı. S'ye koşuyoruz biz. Aha, nasıl kayıyorum? Wait, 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 wait.
SE'ye koşuyoruz.
Ne?
SE'ye koşuyoruz.
Aynen. Ne oldu şimdi? Arda hadi be, bul. Buloni, buloni. 40 kişi kalmış. Lanet olsun ya. Biz kurtulacağız mı?
İnşallah.
Mouse'un hassasını bir düşüreyim ben ya.
Sonra sonra gel şimdi.
La oğlum üstüne tıklıyorum. Durmama gerek yok. Mouse'un üstünde o. Şeyden durdurmuyor.
Tamam anladık Cengiz.
Ha?
Tamam anladık Cengiz.
Ne oğlum, mal mısın?
Tamam ekipmanım var.
Tamam, bilgisayarım var benim. Ondan oynuyorum. Bilgisayarım olmasa oynayamam değil mi? Aha, evi bulduk. Ev bulduk la. Dur dur, şeyleri al. Burada kesin adam vardır. Dur. İkinciyi alayım ben bir şunu. T'ye basayım.
First person aldım ben.
Dün arka sokaklarda. Hüsnü arkadan dolaş Aylin.
Üstüne ama ben arkadan dolaşıyorum.
Ha?
Ben arkadan dolaşıyorum Hüsnü.
Hüsnü koltuk getirdiniz mi? Nasıl vururdu ya? First person'ı güzel ama bu oyunun ha, ben seviyorum. Oha. Şeylerine, derilerin dokularına, noktalarına kadar yapmış adam. Burada adam varsa sıçtık biz.
Helmet buldum.
Backpack, ben de helmet buldum, dur. Topçik. Aldık. Yukarı çıkalım ya. Kapı. Aha. Oh shit, AK buldum.
Ben de mermi buldum.
Ağzına AK buldum lan. 60 mermili. AK'yi ne zamandır bulmak istiyordum ya. Gel bakalım.
Aha çelik yelek.
Ya sıçayım. AK var ya, AK şu an. Şurada adam var herhalde. Aa Arda gel, Magnum istiyorsan al buradan.
AK buldum lan.
Magnum istiyorsan gel al buradan.
AK istiyorum.
Biz güvende miyiz?
İnşallah.
Karşıda ne var lan? Bu AK'yi bulduğum yer mi benim? Aha vuruyorlar.
Nereye vuruyorlar oğlum?
Toksik gaz geliyor.
Aha.
Ağzını sıçayım. Nereye gideceğiz?
SE'ye. İniyor mu aşağı?
Neredesin?
Aşağıdayım.
Tamam geldim. Allah'ım ya, AK uğruna.
Ateş ediyorlar lan.
Ben ettim ben. <laughs> AK bitsin. Öleceğiz nasıl olsa.
SE nerede lan?
Allah'ım ölmek istemiyorum.
Ha, buldum.
Koşamıyor Arda.
Buldum, ben koşuyorum. Gel şuraya.
Neredesin? Neredesin?
SE'ye doğru koş. SE.
Aha buldum. Öleceğiz beyler. Hakkın rahmetine kavuşacağız biz. AK bulmuştuk ne güzel ya. En sevdiğim silahlardan biri. Biri bana vuruyor.
Ateş ediyorlar, koş.
Ateş ediyorlar. Allah belanı.
Şaka yaptım lan ben de.
Ya sıçacağım ama artık ha. Abi öldük biz. Canım 10 falan kaldı mı, 15 oldum ben. 8 kit mi ne, onu kullanacağım.
<coughs>
Bir şey yokken koşarsam daha güzel olur tabii. Bu toksik gazın var ya şimdi. Neredesin la Arda?
Ben koşuyorum vallahi.
Geliyorum. Ananı öleceğim. 20 canım kaldı. 19 dur.
Bilmiyorum.
Ben bir aid kit kullanacağım. Kullanamadım lan. Dur.
Koş babam koş. Koş babam koş.
Öldüm.
Nerede öldün? Belki beyler molotof atalım bir. Nasıl oluyormuş? Şu AK'yi bir kullanalım first person'da. AK diyorum, AK bey Allah'ım. Allah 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 Allah. Ölüyoruz beyler, bu toksik gazı kim bulduysa zaten. Allah. Toksik gaz içinde vurdular beni. Kuşları vuralım.
Ben geliyorum, geleceğim.
Ha?
2 dakikaya geliyorum.
Tamam. Bu video burada bitecek beyler. Toksik gazdan, toksik gaz mağdurları. Böyle bir şey olamaz. Ölüyoruz. Dramatikçe, havaya sıka sıka bir düğün edasıyla ölüyoruz. Evet, mermimiz kalmamıştı. Dürbünle uzaklara bak. Dur, dürbünle uzağa bakacağım. Abi baksana ha. Dürbünle toksik gazı izliyordu. Ama ölecekti. Ve öldü. Dur dur dur. Çıplak ayakla öldüm. Öldüm. Ve bir dahaki maçta görüşmek üzere. Maçta dediğim bir dahaki oyunda. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Toksik gazı ben yemiş gibi nefes alıyorum. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.